ben çok özledim. Ay, kurban olayım kızım ha, ses etmeyin. Böyle güzel güzel sakin sakin yapalım işimizi bitirelim. Uyanırsa biliyorsunuz ha hiçbir şey yaptırmaz bize yani. Aşkım ha güzel güzel. Ha. Ee, makas alaydın ya. Kızlarım bak iyice kontrol edin tamam mı? Hani karışmasın hepsinin eşit miktarda koyacaksınız. Emredersin, evet, Emredersin kraliçem. kraliçem. <laughs> Aşkım, sen de içinde bebek bezi olan kolların üzerine böyle bir işaret koy ki onda diğerlerle karışmasın. Ha, tamam. Emredersin Maviş. Nasıl oldun? Ay babacığım perfekto bir çizim oldu. Harika bir çizim oldu. Ben hayatımda böyle güzel bir çizim yapan adam daha görmedim. Babacığım bayağı teknik çalışmışsın. Harika görünüyor gerçekten. Ay, e, vallahi şaştım kaldım aşkım Ha vallahi. Yani yeteneğine şaştım kaldım. Ulan koskoca mimarsın ha çize çize güzel surat mı çizdin? Ne çizeydim ya. Gemimi çizeydim. abi, gülücük. Ya babacığım en azından bir emzik bir beron falan çizseydin. Sen karışma. Sen karışma işime. Sen işine bak. Daha biz karışmayalım işine. Haydi babaazı sanatıyla baş başa bırakalım. <laughs> Yok mavişim böyle olmayacak bu iş ya. Biz çok azız. Yani en kısa zamanda doğuyla batının, yani ikizlerimizin yapım çalışmalarına başlamamız gerekiyor. Azız biz. Ula ben daha güneye zor yetişiyorum. Doğuyla batıya nasıl yetişeceğim acaba? Aa Yıldız anne sen hiç merak etme. Biz bakarız kardeşimize. Oy ben sağ kurban olurum ya. Allah'ım küçücük ettiği laflara bak. Oy minem minem oy. <gülüyor> aa. aa. <gülüyor> ben de istiyorum. Oy Sana kina. da yer <laughs> açın. Oy, Allah'ım Allah'ım. Oy Allah'ım Allah Allah benim böyle kızlarım oldukça sırtım yere gelir mi acaba? Yıldız anne sen ağlayacak mısın yoksa? Yok kızım ama duygulandım ha böyle ilk defa böyle hayatımda bir Ramazan'da böyle kocam yanımda, güneyim o yukarıda, kızlarım yanımda. Hani duygulanmayan da neydi? İlk defa bir Ramazan'da böyle mutluyum ya. O Yıldız Mami ki bizi sabah erkenden uyandırıp markete gönderdim. Vallahi biz de hayatımızda hiç tatmadığımız bir duyguyu tattık. Yani daha önce bağış yapıyorduk evet ama ilk defa her şeyi kendi elimiz alıyoruz ve kendimiz paketliyoruz. Ya kızım ha işte emek. Aha böylesi daha tatlı oluyor. Ramazan ha bu demek işte. Ya şimdi her şey iyi hoş da keşke böyle şeyler bir tek Ramazan'da gelmese aklımıza. Oy, oy, benim güzel kızım. Haklısın, haklısın. Evet, nerede o eski Ramazanlar değil mi efendim? Keşke sadece bunları Ramazan'da yapmasak. Evet, aynen çok doğru ama artık yeter ya. Paketlenecek bir sürü şey var, tamam hadi. Aha kıskandı. Babaız duyguların katili. <gülüyor> kıskandı kıskandı. <gülüyor> Hemen de kıskanır. Ah. Ha yavrularım şimdi hepsini güzelce böyle paketleyelim. Ondan sonra baba ağzını böyle kapatsın gollerin hepsini dağıtacağız. Ha evet Yıldız anne o dağıtım işlemi nasıl olacak? Her yıl yaptığımız gibi yapacağız. Kendi elimizle dağıtacağız yani. Daha hangi evlere gideceğiz? Hangi eve kaç tane koli gidecek falan bunların listesi yapmayacak mıyız? merak etmeyin, onların hepsi Poyraz'da. Poyraz kime ne kadar dağıtacağımızı çok iyi biliyor. Biz şunları güzelce böyle ağzını kapatalım, paket edelim... ...ondan sonra dağıtacağız. Heh, baba, bu zaman bunu kapatabiliriz. Haydi aşkım, ha şunu da şöyle güzelce bantla. Çok aşırı bantlamanıza gerek yok zaten ama az yeter. Bak, bak bulgurdan da koymine Haydi bakayım tirsiciğim, sen de iş bakayım çayı Dalaş benimle. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hadi bakalım. sağlık. ee, Eee Cikcikler ne yaptınız? Alıştınız mı oruç tutmaya? Alıştık babacığım, alıştık. Alışmaz olur muyuz hiç? Hatta ve hatta ben kendi adıma konuşayım. Ramazandan sonra da devam etmeyi düşünüyorum. Ya o yüzden mi saatleri dakikaları sayıp sayıp durdun? Hmm. Sen de gizli kapaklı yemeye çalıştın. Şimdi şu anda beni burada konuşturma. <Gülüyor> <Gülüyor> yalancı senin. Ben Ramazan Ramazan iftira atma yalancı. Aa, aa kızlar. Kızlar yeter ha Kurban olayım bak. Aha kavga istemiyorum. Dün zaten yaşadığım gördüğüm bağ yetti yani lütfen. Aşkım yani bence beklediğimden daha iyiydi yani. Tabii canım. En azından dükkanımız sağlam kaldı. Beni en son yıkacaklar başımıza sandım yemin ediyorum çok korktum. Allah'ım ne zaman biz Ağız Tadı'yla bir araya gelip böyle sakin ve güzelce oturabileceğiz ya Rabbi. Ya Mavişim sen şimdi bunlara üzülme. Ee, yavaş yavaş bize alışacaklar yani. Ayrıca biz çekirdek ailemizle çok mutluyuz. Ben? Ben aileden değil miyim Pampa? Sen ailenin temelisin lan. Bebe Ruhi canım benim. Hakikaten Ruhi abi ya. O neydi öyle? <laughs> Demi ya bence de çok iyiydi. <laughs> ya, çok iyiydi Vallahi i̇yi, iyi, iyi, iyiydi. Evet, iyi, evet, iyi. iyi değil. <laughs> <laughs> evet evet bayağı güzeldi sizin de sizin de performansınız çok güzeldi bol bol bekarlıktan bıktınız usandınız. Dingiller <laughs> öksüren dingil ve diğer dingiller sizinle görülecek bir hesabım var onu da unutmadım. Ama babacığım onların hepsi oyundu. Hı -hı. Kuzey. Uyusuzlandı şimdi bebişimiz biraz acıkmış, biz beslemeye gideceğiz. Sen de mi gidiyor ortağım? Tabii gideceğim lan, tabii gideceğim. Ben emziremesem de Mavişim'e manevi bir destek olmak amacıyla orada olacağım. Fakat sana helal olsun. Şerefime hem kadına hem evladına nasıl bakıyorsun ya? İbleniyorum lan. Tabii oğlum. Ben kralım, o da kraliçe Adana ee, Dad, sana bir soru sorabilir miyim? Sorabilirim. Teşekkürler. Hazır emzirmeye gidiyor iken biz de... Evet. Biz de dondurma yemeye gidelim mi lütfen? İnşallah. Bu dingillerle mi? Ay babacığım hayatımızda başka dingil var mı Allah aşkına? He? Bravo kız. Güzel şaka. Dingile dingil denir. Bravo. Çok güzel şaka hatta. Ama gidemezsiniz. Yapma be ortağım. Lan oğlum bir azıcık hava alıp gelecek ya. Bak şerefime geç kalmayın. Korkma izin ver izin Tamam karıma dua hadi. Ben ne edeyim? Pampa kızlarla mı gideyim sizle mi geleyim? Sen git kızlarla hadi. Sen şöyle al. Hey, Dikkatli Ben de mutfaktan çantaları hadi. alacağım. Olaylara karışmayın. Olaylar. Oh. Bana da müsaade. Ee? Evet. Sen gelmiyor musun? Beni evde kardeşlerim bekler, ben gideyim. İyi edersin. Madem gerçek ailem var, niye oğlum bizim de iftar yiyin burada? Bekliyorlar dedi ya, onun için şey. Neyse, size iyi eğlenceler. Sağ ol, sağ ol. Öyle söylenir mi ya? Ben öyle lan çocukla. Ne dedim oğlum? Kalbini kırdın çocuğu. Ya onun kalbi kırık zaten bırak. Halil. Hiç beklemezdim halbuki bu harbaydı. Nasıl bir çocuğa ya? Öyle söyledin mi çocuğa ya? Ne var ne dedim ya? kızının güzeli Lololo. Oy, oy, oy. aşkım etme ya etme. Ha, konsantrasyonunu bozuyorsun oğlum. Oğlum beni izliyor şu anda. Azıcık da beni izlesin ne var? Olmaz çünkü oğlum beni görmeden benim okumu almadan yapamaz. Ne, ne güzel ya ben emziremiyorum diye hemen ikinci plana atılıyorum efendim. E ben olsa emzireceğim. Sen de şu an emzirmiyorsun Erci. Verir misin oğlum acık Veremem aşkım. Allah Allah. E. Hem ne demiş atalarımız? Ana gibi yar olmaz. Her zaman ikinci planda kalacaksın. Alışsa iyi edersin? Vay be. Hemen pabucumuz dama atıldı Ee, bu zamana kadar hep Kuzey'in yıldızıydım. Artık Güney'imin yıldızıyım. Değil mi anneciğim? Artık Güney'imin mi yıldızıyım ben? Yalnız <laughs> o biraz zor canım. Sen ne olursa olsun Kuzey için parlayan bir yıldızsın. Hey, o kadar emin olma. Tamam ya sıkıntı yok. Sen yeter ki ışıl ışıl parla da... ...ister kuzey yıldızı ol ister güney yıldızı ol yavrum. Önemli değil. Hep birlikte parlayacağız inşallah aşkım. Sen, ben, güneyimiz böyle sağlıklı, mutlu, güzel günlerimiz olacak inşallah. İnşallah. Benim canım karım ya. Sevgili olunca ayrı güzel. Eş olunca ayrı güzel. Ana olunca bambaşka güzel. Ay Kuzey. Aha, ilk defa baş başa kaldık ha. ha. Küçükçükleri göndereyim be. Olmaz aşkım olur mu öyle şey? Ya benden önce onlar vardı. Biz böyle hep birlikte mutlu, huzurlu, güzel, kocaman bir aileyiz. Çok güzel, çok hoş, çok tatlı. Ee, yalnız bazen çok koskocaman oluyor biz baş başa kalamıyoruz. Olsun aşkım çok şükür ha birlikte olalım. Hep beraber olalım böyle mutlu olalım. Ben daha başka hiçbir şey istemiyorum. O ba yeter. Sen nasıl bir kadınsın mavi? hem kendini aydınlatıyorsun hem etrafındakileri aydınlatıyorsun. Eee hem güneyimin hem de kuzeyimin yıldız olmak kolay değil tabii. Kolay değil tabii. Senin kolay mı diyen ağzını yerim ben ya. bana bak hazır kimse evde yokken. Hadi çocuğu uyuttu artık. Bir baş buçuk alan Aa. Aa bak aa anladı. Vallahi anladı ha. Değil mi? Değil mi? Anladın. Değil mi? Babana karşı bir baban şu an şaka yaptı ama. Hiç bu konuda alınmana gerek yok aşkım. Haydi söyle şaka yaptığını söyle oğlumuza. Hah, bak sağ bir lafı var babanın. Dinle oğlum. Ha, şaka yaptı. Desene aşkım ha. Şaka yaptı. Heh. bak şaka yaptı şaka. Baban çok şakacıdır. Yoksa asla senin aramızda olmadığın bir an bile düşünemiyoruz oğluşum. Tamam mı? Bak anlıyor. Kıvranmaya başladı. Bak. Heh. <laughs> Ay şaka yaptık. <laughs> Bakacağım. Güney. Oğlum. Ses çıkmıyor. Kuzey, Kuzey, Kuzey kalk. Güneye bir şey oldu. Ne oldu? Güneye bir şey oldu. Beş dakikadır ağlamıyor aşkım normal. Allah aşkına çocuk bütün gün ağladı, emdi, yoruldu. Normal yani. Aşkım normal değil. Beş dakikadır diyorum. Beş dakikadır ağlamıyor Güney diyorum. Sesi çıkmıyor. Canım benim. Karnı tok, sırtı pek. O uyumasında ben mi uyuyayım yavrum? Ama nefes alıyor. Tamam işte bir tanem, sen de biraz güzel güzel uyu, dinlen. Sabah bizim sakin ve dinlenmiş bir anneye ihtiyacımız var. hey ama e, şimdi nefes alıyor ama... ...ya, ya gece böyle Allah geçsin ha bir şey olur da nefes alamazsa. Ya böyle tükürüğünü, ömürünü boğazına kaçar da nefes alamazsa. E, yan yatırdık ya aşkım onun için. İyi hey, doğru yan ama e, ya dönerse öteki yanına doğru... Daha kırkı çıkmadı çocuğun nasıl dönecek? O öyle ne aşkım? O bizim çocuğumuz yani. Bak aha yaşamaz dediler ama yaşadı şimdi dönmez deyince mi dönmeyecek benim oğlum? Bak aşkım. Paniğini anlıyorum. Ama yaşadığımız süreçleri düşün ve lütfen sakin ol. Bizim oğlumuz annesinin kalbi durduğunda doğdu. Şurada mışıl mışıl uyurken ne olabilir ki? Oy, bilmiyorum kuzey bilmiyorum. Daha çok korkuyorum. Sen bana güven aşkım. Oğluşumuza hiçbir şey olmayacak. O Kuzeyli Yıldız'ın oğlu bizim kadar güçlü. Aşkım öyle diyorsun ama aha benim oğlum küçücük prematüre doğdu ya. Onun için benim karnımda olması lazımdı. Bağlı olması lazımdı. Aşkım şimdi bunları düşünme. Güzel güzel yatalım. Sonra sabah dinlenmiş bir şekilde kalkalım. Oğlumuzla ilgilenelim olur mu? Beni sakın bırakma emin ol. Merak etme aşkım seni hiç bırakmayacağız. Thank you. araştırmışlar diyorum ben. Bu maskeli bir adam vardı rüya sandım ama değilmiş. Sen gördün mü maskeli adam? Ya gördüm diyorum gördüm. Rüya sandım. Böyle, böyle maskeli bir adam.